Ev Modu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda kendi doğum günü pastamı kendim yapacağım. Malzemelerimizi ise hazır kek kalıbı kullanacağım. Arasına yaş pasta kreması kullanacağım arkadaşlar. Yine ortalara damla çikolatası kullanacağım. İki şekilde var bende, şu şekilde hem böyle renkli hem de bu şekilde sade olandan kullanacağım. Biraz vişne koyacağım arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde biraz böyle keyif verecek meyve tadında. Ve tabii ki üstüne de krem şanti yapacağım. Ve krem şanti yaptıktan sonra da en üstte ise kuvertür bitter çikolata kullanacağım. Hemen işlemlerimize başlayalım.
Şu dizayna bakar mısınız? İşte budur. Bol çikolatalı, içinde vişne reçeli olan damla çikolatalı karışık bir lezzet yaptık ve pasta kremasıyla yaptık arkadaşlar. Üstünü e, düzey, düzeni, dizaynında şekillemesi e, güzel oldu bence. Bence mükemmel bir pasta oldu. Pastamızı bir ila iki saat buzdolabında bekleteceğiz. Mutlaka beklemesi gerekiyor. Aksi halde olmuyor, oturmaz. Çünkü iyice özümsenmesi gerekiyor. Arkasından afiyetle yiyebiliriz. Değerli dostlar, pastamı yaptım. Doğum günü pastamı kendim yaptım. Güzel de özendim yaparken de. iki saat dediğim gibi buzdolabında bekleteceğim. Değerli dostlar, iki saatten fazladır dolapta tuttum pastamızı. Şimdi bir dilimine bakmak istiyorum. Üstüne döktüğüm çikolata bildiğiniz çıtır çıtır olmuş. Tam istediğim gibi. Hemen bir dilim çıkartıyorum. Harika bir lezzet. Harika bir pasta. Mükemmel bir görüntüyle yapmış olduk. İşte budur. Yakın çekimden size gösteriyorum. Harika. Mutlaka deneyin. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Esen kalın.